Alo.
Alo Ayşenur, merhaba, nasılsın?
Merhabalar.
Tunç Berkman ben. Tunç Berkman'la Ezberi Boz için arıyorum.
Merhabalar Tunç Bey, nasılsınız?
İyiyim, çok mersi, çok teşekkür ederim. Sen?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Şimdi evet, onu rica edecektim.
Öncelikle ben kendimi tanıtayım isterseniz.
Evet, bir tek kendini tanıtırsan neler yapıyorsun, neredesin, ne yapmak istiyorsun kısaca?
Tabii tabii. Ben Ayşenur Mete, tıp mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Benim sizlere 3 sorum olacak.
Tamam.
Birinci sorum,
Hangi okuldasın Ayşenur?
ben Karabük Üniversitesi son sınıf.
Tamam. Peki.
Birinci sorum, çevremizde bizim sürekli duyduğumuz bir anlamda uzmanlaşmak gerektiği konusu. Fakat ben okulun dışına çıkıp son 4 yıldan beri sürekli girişimcilik üzerine hem projelerde, farklı farklı projelerde, giyilebilir teknoloji, artırılmış gerçeklik gibi farklı alanlardaki projelerde belli deneyimler kazandım ve şunu fark ettim.
Hı hı.
Bir sonraki dahil olduğum projelerde aslında geçmişte çalıştığım projelerin bana bir bakış açısı kattığını ve orada diğer arkadaşlarımızın göremediği farklı sorunları ya da farklı problemleri çözebildiğimi fark ettim. Bir alanda uzmanlaşmak mı yoksa aslında benim şu anki yaklaşımım mantıklı mı? Bunu sormak istiyorum. Yani ben bir alanda uzmanlaşmak değil, farklı farklı alanlara da biraz kendimi geliştirip daha sonra bir sonraki farklı bir alana sıçrama. Yani çok doğru bir mantık mı?
Tamam, şöyle anlatayım Ayşenur, tamam.
Bunu sormak istiyorum sizlere.
Öncelikle bir kere şey önemli bir şey. Hangi alan olursa olsun, yani birden fazla alana bakabilirsin ve ilgilenebilirsin. Ama bir alanda uzmanlaşıp derinleşmek önemli bir şey ve diğer girdiğin öbür alanları da yüzeysel bilmemek lazım.
Hı hı.
Yani ne demek istiyorum? Hani bizde herkes teknik direktördür ya.
Hı hı.
Maç oynandıktan sonra herkes de yorumunu yapar. Şimdi o şey bir şey değil.
Hı hı.
Yani o sana o günü kazandırır belki. Bir şeyler bir konuda bilgi sahibi olabilirsin ve yorum yapabilirsin ama uzun vadede o konuyla ilgili kendini geliştirip derinleşmezsen o zaman verimli olamazsın.
Hı hı.
O yüzden birden fazla konuya girebilirsin ama birden fazla konuya girmek için de girdiğin her konuda kendini belli bir derinliğe indirebilmen lazım.
Hı.
Yani o konuyla ilgili detaylara hakim olup neyin neden ilişkisini ve niçin ilişkisini o konunun anlayabilecek kapasitede olman önemli. O konuda başarılı olabilmek için.
<clears throat> Anladım. Teşekkür ederim. İkinci sorumu sormak istiyorum. Çalıştığınız kurumda resmin bütününü görmek isteyen, teknolojiyi yakından takip eden, aynı zamanda girişken ruhlu çalışanlarınız için kendi yeteneklerini keşfetmelerine imkan verecek eğitimler veriliyor mu?
Yani şöyle, Birçok kurumda farklı farklı İK yaklaşımları var ama ben kendim mesela kişilik olarak benim çalıştığım kurumlarda hep böyle farklı işler yapardım. Yeteneği olan ya da daha farklı şeyler yapmak isteyen senin gibi böyle girişimci ruha sahip kişiler için ve diğerlerinde açıktı bu. Mesela Ufuk Turu diye bir şey yapardık.
Hı hı.
İşte insanlara makaleler gönderirdim. Benim okuduğum makaleler enteresan olanlardan. Sonra onlar o makaleleri okurlardı. Diğer ekip arkadaşlarına sunum olarak yaparlardı. Başta çok sıkılıyorlardı bu konudan. Niye biz şimdi zaten çalışıyoruz, bir sürü iş yapıyoruz.
Hı hı.
Bir de oturuyoruz Tunç Bey'in gönderdiği makaleler okuyoruz falan diye. Sonra ben onu motive etmek için üstüne bir quiz koydum. Hadi dediler, biz de okuduk ettik, bir sürü sınavda olduk. Şimdi başımıza bir de quiz mi çıktı falan.
<chuckles>
Ondan sonra o quiz meselesini de şöyle yaptık. Ödül koyduk o quizlere ve quizde belli ilk 5'e girenlerle işte yelkene gidip takım çalışması yaptık. Yemekler düzenledik.
Hı hı.
Ayda bir falan. Böylece orada bir motivasyon yarattık ama oradaki esas amaç gerçekten insanların iş dışındaki konularda senin de demin bahsettiğin gibi kendini geliştirmek istediğin alanlar olabilir, merak ettiğin alanlar olabilir. Benim bulduğum hap gibi şeyleri onlara paylaştığım, şimdi şirkette kendi ekiplerimde farklı yerlerde bunu yapıyorum hala ama daha çok mesela daha böyle geneli açmak için LinkedIn'den de paylaşıyorum bunları.
Hı hı.
Böyle aktiviteleri yapması lazım şirketlerin ki çalışanların farklı yönlerini geliştirip farklı yönlerini keşfedebilmesi için. Ne kadar yapılıyor dersen yeni teknoloji şirketlerinde çok daha fazla, geleneksel şirketlerde daha az.
Anladım. Çok teşekkür ederim Tunç Bey. Bir sorum daha var. İzninizle sormak istiyorum onu da.
Tamam, tabii ki. İstediğin kadar soru sorabilirsin.
Kurum içi giriş <chuckles> Çok teşekkürler. Kurum içi girişimcilik hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben şu anda bir startup'ta gönüllü olarak çalışıyorum. Tamamen aslında kendimi keşfetmek için.
Hı hı.
Bir startup'ta klinikte çalıştım. Bir startup'ta biyosensör teknik kısmında çalıştım. Şimdi de genetik tedavi yarışmasında yine bir bölümde çalışıyorum. Burada kendi işimi kurmadan önce bir startup'ta çalışmamın sebebi tamamen kendimi hani geliştirmek, bir yakından inceleyebilmek, nasıl ilerliyor bu süreç. Kurum içi girişimcilik hakkında genel olarak ne düşünüyorsunuz? Önce benim de bir kurumsal hayatta belli bir dönem çalışmam gerekiyormuş. Şu anda bir startup'ta ben gönüllü çalışıyorum.
Yani şöyle bak. Şimdi İngilizce tabiri var bunların. Birine entrepreneurship diyorlar. Yani girişimcilik. Öbürüne intrapreneurship diyorlar.
Hı hı.
O da kurum içi girişimcilik. Kurum içi girişimcilik mutlaka zaten şirketlerin yapması gereken bir konu.
Hı hı.
Ve bunları yaparken de hem şirketteki uzun süredir çalışan insanlarla hem de yeni giren insanları böyle bir ekip olarak birleştirip karıştırıp o ekipler içerisinden çıkartmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü teknoloji çok hızlı gelişiyor artık. Hele internetle birlikte çok daha da hızlı gelişiyor. Her konuda bu böyle. O yüzden de yeni fikirler üretmek, yeni iş yapış şekillerini geliştirmek için ya da iş ortaklığı olarak illa bir şey keşfetmen de gerekmiyor.
Ben mesela bu konuda şanslıydım.
Hı hı.
Çünkü ben her girdiğim şirkette girişimciliği de sevdiğim için iş geliştirmeyle başlamıştım ben kariyerime. Sonra stratejik planlamayla devam ettim. Pazarlama departmanlarında da hep iş geliştirme bana bağlıydı. Ve oralarda hep yeni fikirler, yeni iş modelleri geliştirdik ve çok kurum bundan fayda sağlandı.
Hı hı.
Bu sadece iş modeli olarak değil, iletişim modelleri olarak da olabilir. Yani iletişimi yapma şekli, işte dijitalde mesela YouTube'da bu bumper ad denilen şeyi ilk devreye alan markaydık biz baktığın zaman. Yani farklı şekillerde düşünmek için mesela Avea'da işte MVNO'lardan bir iş modeli geliştirdik.
Hı hı.
İşte Vodafone'la Shop in Shop yaptık. Yani farklı farklı şeyler çok defa hayata geçirdik. Arçelik'te ben çalıştığım dönemde kredi kartları daha yeni Arçelik bayilerine yaygınlaşıyordu. Kredi kartlarını yaygınlaştırıp bu taksit öteleme ve çoklu taksit işini devreye almıştık.
Hı hı.
Ya o yüzden şey önemli bir şey. Kurum içi iş geliştirme. İşte Koç'ta ilk kurduğum şirket Booking Turkey'di. İnternetten bir seyahat şirketiydi. Onu Setur'un altına alıp birleştirdiler sonra. Yani
Hı hı.
o yüzden şirketler zaten bunu teşvik ediyorlar. Ne açıdan teşvik ediyorlar? Yeni fikirler çıksın, iş model yapma modelleri gelişsin diye teşvik ediyorlar. Ve önemli bir şey. Ve benim de tavsiyem sana şirket içinde iş geliştirme de yaparak, farklı şekillerde de yaparak ve çok güzel yapıyorsun. Farklı startuplarda çalışarak çok farklı tecrübeler elde ediyorsun orada. Bunu devam ettirmen.
Hı hı.
Yani kurum içi iş geliştirme önemli bir konu. Şirketlerin de buna daha fazla yatırım yapması lazım. Çünkü yeni ürün ve hizmet ve fikirler buralardan doğuyor.
Evet, o kadar katılıyorum ki çok teşekkür ederim Tunç Bey. Aslında burada benim kastetmek istediğim de şuydu. Girdiğim bu startuplarda iş geliştirme kısmında da ben çalıştım. Ürün geliştirme, o ürünü nasıl daha iyi hale getirebilirim? Rakip analizi de yapıyordum. Yeri geliyor fizibiliteyle de ilgileniyordum. Dolayısıyla hemen hemen parça parça da olsa o sektörlerden bir bilgim oluyordu ve ben şunu vurdum. Yani başarılı olmam, o startuplarda arkadaşlarımın beni tutmasının sebebi farklı bir taraftan bakıyordum ve bunu da önceden kazandığım tecrübeler sayesinde diyordum. O yüzden tek bir alana uzmanlaşıp uzmanlaşmama konusunda kararsızdım. Ama notlarımı aldım. Kesinlikle bir alan belirleyip, bu belki marketing olacak, belki farklı bir alan. Orada uzmanlaşmayı çalışacağım.
Yani Ayşe, şöyle söyleyeyim. Şimdi farklı startuplarda farklı deneyimler yaşıyorsun ya. Sen o deneyimlerini gene şirketler bazında yaşamaya devam et. Zaten oradakilerinde sen derinleşmişsin.
Hı hı.
O deneyimleri yaşarken o derinleşmeyi yapmışsın ki farklı fikirler üretebilmişsin. Ama bir alanda kaslarını çok kuvvetlendir. Zaten bir alanda kaslarını kuvvetlendirmek için böyle seneler gerekmiyor. 2-3 senede kaslarını belli bir derinlikte kuvvetlendirebiliyorsun. Onun üstüne sonra tekrar oluyor zaten. Sonra farklı alanlarda da kaslarını kuvvetlendirebilirsin.
Hı hı.
Önemli olan farklı konularda multidisiplin düşünebilme yetkinliği. O multidisiplin, yani birden fazla disiplinde düşünebilme yetkinliğini de zaman ve tecrübeyle kazanıyorsun zaten.
Anladım. Çok teşekkür ederim Tunç Bey. Ben çok memnun oldum.
Ben de çok keyif aldım sohbetimizden.
Benim sorularım. <chuckles>
İleride ilerleyen dönemlerde herhangi bir sorun olursa bana işte Tunç Berkman Ezberi Boz kanalından ya da LinkedIn'den, Tunç Berkman Business Instagram'dan direkt yazabilirsin. Onları da cevaplandırmaya çalışırım.
Hı hı. Çok teşekkürler. Çok sağ olun, yazacağım.
Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal.
İyi günler dilerim size.
İyi hafta sonları. Çok mersi.
Sizler de iyi hafta sonları.
Bye bye.